Görüyorsunuz. Bakın. Kanalizasyon buradan patlamış. Oradan gelmiş ve buradan denize boşalıyor.
Bu görüntüler çok değil, yaklaşık bir ay önce Turban mevkiinde bulunan bir kanalizasyonun patlaması sonucu meydana gelmişti. Temmuz ayı başında Turban mevkiinde kanalizasyon patlamış ve taşan kirli su denize akmıştı. Vatandaşlar gözlerinin önünde denizin kirlenmesine ve etrafa yayılan pis kokuya dayanamayarak önce Mariç Belbir'e, ardından da Kanal kırk sekize haber vermişlerdi. Kanalizasyonun bulunduğu yer Mariç Belbir ekipleri tarafından hemen temizlenmiş ve borularda gereken tadilat yapılmıştı. İşte bu olayın ardından kısa bir zaman geçti ancak vatandaşlar dün yine aynı yerde yine aynı manzarayla karşılaştı.
Şurada buradan e, yazıcının şeyi var, gideri var.
Evet. Bu nereden geliyor gider abi?
Türban'ın yeni yaptırdığı aparttan geliyor.
Apartman. Çıkışı buraya mı verdi?
Evet.
Peki Marmaris'in denizi ve güneşiyle dikkat çeken plajlarında güzel bir tatil geçirmek amacıyla bölgeye gelen tatilciler bu durumu nasıl anlattı?
Çıkışı buraya mı verdi?
Evet. Kanalizasyon bağlı ama bu su gideri diye şey yaptılar. Ya bak, şeyler numunesini de.
Köpük daha fazlaydı yani.
Şu anda siz de sudan numune aldınız galiba.
Evet. Evet.
Siz de mi buraya tatile geldiniz?
Tabii canım, ben kırk yıldır buradayım. Otellerin şeyi, otellerin.
Evet.
Şurada boru var, isterseniz.
Buradan lağım akıtıyor buraya. Bakın. Bakın buradaki siyah boru, bunun içinden pislik akıyor.
Evet.
Pislik geldi, resmen kabardı geldi yani.
Ha, gideri buraya vermişler.
Evet. Yazıcının gideri buraya gelmiş.
Plaj kumlarının altından döşenmiş borularla kanalizasyonun pis suyunun gözler önünde denize aktığını gören tatilciler hemen belediye zabıta ekiplerine haber verdiklerini söyledi.
Daha sonra geldiler, tamir ettiler. E, sorun bitti dediler bize de yetkililer.
Hayır, sorun hala.
Ama buraya bir bağlantı yapılması mantıksız geliyor bana da.
Bu nasıl bir düzen, nasıl bir...
Şey, zaten sahil boşandı. Bunu görünce herkes çekti gitti. Kokuyu duyan.
Şimdi böyle bir şey yapınca fotoğraflarını çekiyorlar. Kendi ülkelerine dönünce ülkemize tazminat istiyorlar.
Reklamasyon yapıyor onu. Tabii canım.
Tabii.
beş dakika
O kendi
Yeni
Geldiler, numune al, almadılar. Biz gidip bir turbanla konuşalım dediler. Yukarıya çıktılar onlar.
Yetki var
Herkes birbirinin cebini dolduruyor burada. Kusura bakmayın.
Burada Herkes birbirinin cebini
Şöyle bir geldi, çekip gittiler. Başka hiçbir şey yapmadılar.
Diyorlar küçük esnafı, otellerin adam, belediye de dahil.
Şimdi küçük esnaf konuşamıyor bize burada.
Konuşamıyor. Onu da belediye tehdit ediyor.
Büyükler küçükleri yutuyor yani. Burada.
Yok ruhsatınızı iptal ederiz diyorlar.
Bunun çözüm gelmesi gerekiyor. Yani şu Marmaris
Böyle diyorlarmış.
Tabii.
E çünkü biz konuşmadıkları için anlamıyoruz. Size, size anlattılar demek ki daha evvel.
Yok yok. Daha belediyecileri gördük. Şimdi zabıta hiç o öyle dedi. Çekti gitti.
Bu görüntünün Marmaris'e yakışmadığını ifade eden tatilciler ne umduk ne bulduk diyerek isyan etti.
Buradan yine mi siyah su aktı dedi ve çekti gitti.
Gene mi buradan akıyor dedi. Çekti gitti yani.
Tamam diyor, stres yapmayın diyor, gergin olmayın diyor. Bir de bize böyle tavır koyuyor. Bu nasıl bir şey olmasın ya? Pislik akıyor buradan. Bu belediye ne nasıl çalışıyor ben anlamıyorum bu belediyeyi.
Hadi yağmur suları da olsa tamam
Evet. Evet.
Asla değil.
denize akabilir ama bunlar direkt mutfaklardan, banyolardan
İdrar, idrar.
Lağım,
gelen.
Tamamen
İdrar.
lağımdı.
idrar, insan dışkısı ve idrar.
İlk defa görüyoruz bak.
Bu başka
Lağım.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
hiçbir şey değil.
kırk sene.
Hala koku var yani.
Hala bir koku var, farkında mısın?
Evet, koku var.
Evet.
Çocuklar sizler ne diyeceksiniz? Denize giriyorsunuz burada artık girecek misiniz?
Yani giriyoruz. Çocuklar zaten şaşırdılar.
Şaşırdım.
Bir daha gelmeyin.
Giremiyor.
Millet herkes kaçtı
Gelin diye bekledik. Bunun
Evet.
ya.
lütfen bir tedbir.
Marmaris için yüz karası bir durum bu. Biz İstanbul'da giremiyoruz.
Aynen.
Pislik diye geldik. Burada da rezaletin dik alası yani.
İstanbul şimdi Kolibasi'den daha iyi diyorlar.
Herkes kaçtı gitti zaten.
Hiç yok.
Şurada oturanların hepsi fırladı kalktı gitti. Yazık.
Turist çok muydu burada?
Tabii ki yani.
Hepsi kalktılar mı?
Herkes kalktı aniden.
Tatilciler bu manzarayla karşılaştıktan sonra artık Marmaris'e tatile gelmeyiz dedi.
Dünyanın paralarını harcayıp buralara geliyoruz.
Ne hayal ettiniz? Ne oldu?
Çok güzel şeyler hayal etmiştim ama hüsranla bitti bugün.
Turistlerden fotoğraf çeken oldu mu acaba?
Yok, yok olmadı. Ama ben bunun yoğun halini çektim.
iki üç tane vardı turist şurada kaçtı.
Boyunu açtı.
O turist bir daha buraya gelir mi bilmem.
Yani denizin...
Sezon ortası bunu haber yapmayalım. Yok efendim Marmaris'in kötü reklamasyonu olmasın denir mi yani?
Yani mecburen yapacağız çünkü burada belli bir şey var.
Ha. Tamam. O zaman eğer yapılmayacaksa yapın.
Ya lütfen yapın da belediye uyan artık gözünü açsın,
Tedbir alsın şuna.
Ya bağlantılarını, poseptik bağlantılarını kanala vermesi gerekiyor.
uyansın şu pisliğe. Belediye belediyenin en büyük hatası bu, bu, burayı böyle fırsat vermesi.
Vermesin. Ay Turban'ın yazıcının buraya vereceğini, bakın burası başka bir adamın işletmesi. Kendi oteline versin beş yıldızlı, bu doğru bir suysa orada beş yıldızlı bir otel var. Turban'dan başka, otelde kalan müşteriden başka kimse denize girmiyor orada.
Vatandaşlar belediye yetkililerinin bu durumla acilen ilgilenmeleri gerektiğini söyledi.
Sağlık Grup Başkanlığı gelip numune alıyormuş.
Yarısını da size verelim. Sabahları mı gelin?
Ama tabii ki oradan almıyor herhalde, denizin başka noktalarından.
Öyle işte bu, bunu da verelim biz bu çıkanı.
Çünkü
Biz bu Marmaris'te yaşayan insanlar, tatilciler buradan giriyor.
Yo, sen de şimdi yarın oraya gideceksin, oradan geleceksin.
Bazen olmuyor. Belli olmuyor.
Adam sana söylediğinde sen oraya lağımını veriyorsun diyeceksin.
Adam normal gibi görünüyor.
Efendim.
Adam seni almıyor ki oraya. Alıyor.
Alacak, kıyamet koparacak. Süs sporlarına geldim diye gireceksin, öyle yapacaksın terbiyesizi.
Yani işte ya işte aradaki fark bu. Burada giriyorsun, bu burada pisliğin içine giriyorsun ama en güzel yerde seni girdirmiyor.
Bu millet öyle, terbiyesize terbiyesiz.
Belediye bunları görmüyor mu? Bilmiyor mu? Biliyor.